Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni videolarla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar dediğim gibi birkaç gün önce Brawl Stars kutu açılımı yapacaktım ama yapamadım. Olsun, Brawl Stars sildi abim yer açmak için ve kanalımın yeni üyesi abim derken Ahmet Hamza merhaba de.
Merhaba.
Ve arkadaşlar bugün Tom ve ekibi oynayacağız. Yeni oyunlar yükledim. Bunları deneyeceğiz. Yarın Asphalt geliyor. Diğer günde Traffic Breaker geliyor. Hepsi de hileli. Bayağı eğlenceli. Hepsinin hilesini yükledim. Tom ve ekibi de hileli ama kostüm.
Bu arada hepsi acayip güzel.
Evet ama kıyafetleri Tom ve ekibinde alamıyorum. Neden oluyor bilmiyorum. Dedim ki
Siz artık yorumlara yazarsınız.
evet. Paket açılımı yapacağız dediğim gibi. Herhalde dememişimdir. Tam da hatırlamıyorum.
Bu çocuk salak. Hiçbir şey dedim diyor demiyor. Geçen bana da öyle dedi.
Arkadaşlar bana salak derin nedense bilmiyorum. Şu
Öyle olduğu için olabilir mi?
Evet dur, şunun karnı acıkmış. Buna bir sürü şey aldım.
<laughs> Burnunda duruyordu.
<laughs> Evet lan. Hadi.
Bu arada biz videodan önce biraz bayağı paket açtık.
Oynadık.
Bu polis kostümünü falan biz hep çıkarttık.
Evet şurada buzdolabı var ne bileyim arkadaşlar.
Ondan sonra camları falan hep biz çıkarttık.
Evet şu tahta var.
Ondan sonra başka ne var? Başka ne var lan?
Şurası var. Yok orası değil.
Orası eski. Ondan sonra tahta yeri var.
Şurası şu.
İki kere değiştirdik burayı.
Hı hı. Ne bileyim jacuzzi var.
Jacuzzi aynı kaldı. Hep aynıydı.
He aynı.
Bunu değiştirmedik.
O aynı kaldı evet.
Ondan sonra paspas falan var yerdeki. Yerdeki parkeler var.
He şu arkadaşlar. Neyse biz kutu açılımına başlayalım hemen, yani paket açılımına.
Otobüsümüzle hemen gidelim.
İstediğimiz yere gideceğiz. Ve arkadaşlar bek kaydı açtık.
Bak bir şey diyeyim mi? Bu videodan önce biz sen bayağı bir kutu açmıştık ya.
He.
En çok güzel şeyler futbol yerinden çıktı. Spor yerinden yani.
Arkadaşlar bu arada Ahmet abim çok fazla futbol seviyor. Burada yakınlarda bir yerde Midan'ın aşağısında, apartmanın aşağısında bir park var. Orada arkadaşlarıyla sürekli futbol yapıyor ve alışmış bildiğin.
Arkadaşlar bu benim sporum. Ben her gün ya parka indiğimde illaki futbol oynuyorum yani. İllaki böyle bir şey olabilir mi?
Akşam saat 6'ya 7'ye falan gelmiyor. Neyse daha fazla uzatmadan kutu açılımına geçiyoruz.
Bu arada ben bir kere 10'a kadar gelmedim biliyor musun eve?
Tamam.
Akşam 10'a kadar.
Oha tamam. Ve arkadaşlar lütfen like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bol bol emojisiz büyük harf yapın trend için. Şimdi hemen oyuna giriyoruz. Başlıyoruz. Ben şu piyanoya gideceğim ilk öncelikle.
Sıra sıra yapalım mı?
Ama tamam olur ve piyano çıkardı.
Piyano çıktı.
Burada şey bizim bebeler oynayabilir, müzik çalabilir. Oo.
Bu arada videodan önce tavşanı çıkarttık. İsmi neydi unuttum, o yüzden söylemedim.
Evet yani Bekka tavşanı aldık yani. Tamam.
Sıra bende.
Tamam aga, hemen futbola gitsin.
Beni biliyorsun, futbola gideceğim tabii ki. Bu arada arkadaşlar ben eski Galatasaray altyapısında oynadım.
İyi ki
12 yaşımdayım.
benden sanırım 3 veya 4 yaş büyük olabilir.
Evet. Ahmet Serkan'dan 3 veya 4 yaş büyüğüm. Bilmiyorum.
Evet 4 yaş, 4 yaş.
Günleri saymıyorum. Sen bunları çıkarttım ben. Bu arada balon çıkarttım.
Ya balon pek işe yaramıyor herhalde.
Oynuyorlar ya. Yapıyorlar bu sporu.
Arkadaşlar canım şu
Çeşmeye gitmek <laughs> istiyoruz. Çeşmede oyun satılmıyor mu?
çeşmeye tıklayınca şey su akıyor. Neyse ben şu yemek yerine gideceğim. Senin gibi futbol meraklısı değilim. Ben futbol sevmiyorum arkadaşlar.
Kendisi bir özürlü o zaman. Futbol sevmeyenler her zaman özürlüdür. Bu arada siz de dahilsiniz buna.
Hangi takımı yazıyorsunuz ve hangi takımı tutuyorsunuz yazıyorsunuz demişim. Yani yorumlara yazın arkadaşlar.
Hangi takım en çok sevmediğiniz takım hangisi onu söyleyin. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Şampiyon Galatasaray, şampiyon Galatasaray. 3 kere söyledim bunu ama bir şey olmaz.
Ben de Galatasaraylıyım arkadaşlar ve A.
Ha, beni biliyorsun. Bu arada pembeler her zaman çok uğurludur. Bunu ben çıkartmıştım.
Çok fazla çıkarttık bundan. Oo.
Ben çıkarttım, ben çıkarttım, ben çıkarttım. Ha ha ha.
Tamam o kadar sevinme lan. <laughs> 18 milyarımız var arkadaşlar.
Oğlum çıkartınca çok. 1,8 milyar arkadaşlar. Video öncesinde de durmadan 18 milyarımız vardı de.
Çünkü karıştırıyorum.
100 kere dedi en az.
Arkadaşlar hala Yozgat'tayım.
Kivi çıktı, kivi çıktı, kivi çıktı.
Kendi Külhüyük köyümüze gitmek istiyorum. Ben orada Külhüyük'te yaşıyorum.
Ben de Yozgat'ta yaşıyorum. Hiç yalan falan söylemiyorum. Yozgat merkez.
Külhüyük yani Yozgat demek işte, Yozgat.
Yozgat. Dene.
Tamam.
Ben deneyeceğim, ben deneyeceğim.
Ha duvar kağıdı.
Çok güzel oldu.
Ahmet abi bazen böyle delirebiliyor diye. Şu ikisinin karnı acıkmış.
Bir asfaltta biz video öncesinde bayağı bir oynadık asfaltı.
Asfalt Nitro.
Acayip güzel. Acayip güzel arabalar falan aldık.
Asfalt Nitro'nun yarın videosu geliyor arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Efsane şeyler var.
Bu arada bir video 10.000 like gelmezse çekmiyoruz asfaltı.
Evet küseriz. Aa dur, piyano çalmak istiyor. Nerede?
Aa, tam da bu ortaya yakıştı lan. Masanın önünde çalsın bence.
Hem arkadaşlarını eğlendirir.
Evet.
Tommy. Tommy. Şu anda Angel'ın taklidini yapıyorum. Tommy aşkım neredesin?
Tom aşkım neredesin Angel'a? Haha.
Angel diyor bunu.
Durun, oyundan çıktık.
Ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıkıldı.
Oyun çöktü. Oyun çöktü.
Tekrar Tom ve ekibine giriyorum. Paket açılımı yarıda kaldı. Neden çöktü bilmiyorum. Hemen bir videoyu durdurup geliyorum. Şuna basacaksın. Ve arkadaşlar geldim. Şunların işini sonra hallederiz. Ama doğru şu Hank'i ben bir hemen şuraya banyoya koydum ve hemen paket açılımına dönüyoruz. Aga be, Pekka camdan bakamıyor, arkadan bakıyor. Aga be. Hemen şuraya gidiyorum. Bence burası uğurlu gibi gözüküyor lan.
Bu arada bu videonun sahibi yani Ahmet Serkan benim kuzenim. Bu arada mor zemin çıkarttım.
Evet. Evet, mor zemin. Sevdim lan mor zemini. Oo. Yok lan, tahta bence daha iyiydi.
Tahta daha güzel ya.
Evet, daha şey.
Daha babysi. Baby face. Güzel yıldızı.
Baby shark dur baby shark.
Bu arada kendisi gerçekten de bir bebek. Ben 12 yaşındayım.
Evet. Ben 8 yaşındayım.
Aramız 4 yaş olduğuna göre gerçekten de bu çocuk 8 yaşında. Bir. Sıra bende.
Al kanka. Hemen futbol. <laughs> Yeah. Arkadaşlar bu video uzun olabilir çünkü bayağı paket açacağız.
Yani anlamız
Çok güzel bir şey çıkartana kadar paket açacağız. <laughs> Otobüs çıktı.
otobüs çıkarttım.
Çok iyi oldu.
Bu arada da her şeyi zevk için yapıyorum arkadaşlar.
Böyle falan.
Benim hayatım.
Kalktı otobüs.
Türü baby. Böyle çok çirkin değil mi? Böyle daha güzel.
Ha, Bekka'ya yakıştı lan bu.
Pekka. Pekka değil o.
Becca. Becca. Yani işte Bekka.
Becca gir buraya. <laughs>
Becca'yı hemen içeri attık. Evet. Ve arkadaşlar şu an nereye gidiyoruz? Hemen şuraya gidiyoruz. Hiç gitmedik lan.
Bu arada arkadaşlar Ahmet Serkan'ın bir kanalı daha var. İsmi hatırlamıyorum. Bir dakika hemen bakıp geliyorum.
Ahmet müzik çalar arkadaşlar.
Hayır, yalan yalan. Bakıyorum arkadaşlar şimdi.
Bakıyor.
Bu arada benim de tabletim var.
Arkadaşlar. Evet arkadaş.
Zengin değiliz ama annemiz yapıyor bir şeyler.
Oo, kovboy kıyafeti çıkardım.
İyi, ben otobüs çıkarttım, sen ne diyorsun? <laughs>
Otobüsten daha değerli kıyafet.
Hayır.
Bu arkadaşlar ben bayağı bir video izliyorum.
Ve arkadaşlar ya orada zaten benim videolarımı görmüşsünüzdür. Minik kazlar şabı yok şabı yok bir şey yazmıştım ne bileyim.
Arkadaşlar şimdi bunun videosunu açıyorum, bir dakika.
Ahmet'in küçük oyun ve maceraları. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geliyorum.
Saat 10 gibi.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, tekrardan geldim ve kutu açılımına devam ediyoruz yani paket. Kaç saattir ne yapıyorum lan ben yani dakikadır. Hadi hemen hemen otobüse biniyoruz.
Pembe otobüsümüze.
Evet bunu çıkarmıştık arkadaşlar. Şey videoyu durdurunca.
Hatırlarsınız.
Hatırlamak olmuyor. Oo, basketbol çıkardım dekorasyon.
Ya basketbolu ben de çıkartmıştım.
Ama onun farklı versiyonu.
Bakın.
Herhalde.
Ana patili.
Hadi bakalım tekrardan gidiyoruz. Şu Pro Ahmet Serkan'a baksana gerizekalıya. Neyse sevmedim onu lan. Pizza çıktı 5 tane. Denizci şapkası çıktı. Çok iyi.
Bu arada otobüsü ben çıkarttım.
Evet otobüsü Ahmet abim çıkarttı. Video ne zaman 10 dakika oldu lan? 6 dakikada kalmıştı oğlum.
9'du.
Yok her zaman Hank. İlla Hank olacak. Oğlum ben buna polis kıyafeti giydirmedim mi? Gel bakalım.
Sen böyle kalacaksın.
Evet sen böyle kalacaksın. Polisin Bekka'yı hapishaneye atacak. <laughs>
Bekle çünkü bunların aralarına giriyor.
Evet.
He bu arada sıra bendeydi.
Al, artık ben açacağım. Bana ne? Harici ben.
Tamam.
Oo.
He bunda ne var ki, bunlar basit.
Bu oyun şeyiymiş. Aa, Alkıten fayans çıkarttım. Fayans bence iyi lan. Şöyle kaydıracağım kaydıracağım. Totem mi var? Totem var. Ha.
Bu arada bu totem benden öğrendi.
Vallaha.
Şu anda uydurdu. Bu totem ben yapmıştım.
Tamam tövbe tövbe. Ben kaydıra kaydıra. Benim totemimdi o. Ben buldum ilk önce.
Şu anda uydurdu arkadaşlar.
Neyse boş verin. Şunların bir şeylerini yapalım. Frank kuyuya gider olmuş. Frank demişim ya, Hank.
Bu arada arkadaşlar kendisi Brawl Stars'ın malı.
Ya Brawl Stars.
Özürlüsü. Kaç kupaydı biliyor musunuz arkadaşlar? 32 kupa değildi be. 156 kupaydı. 156 kupa da ben yaptım. 32 kupaydı çünkü.
Arkadaşlar benim format attığım için 10.000 kupalık hesabım gitti.
10.000 değildi o bir kere, 6.000'di.
10.000'di. O Ercan abimin hesabı lan. 7777 eski hesabım demiyorum ben.
Neyse. Şunların da uykusunu şey yapalım. Aa! Ben çıktı. Ben geldi. Ne haber ben? Ben. Ben orada uyuyormuş.
Oğlum niye kendine durmadan ben ben ben. Bir şey yapmıyoruz burada, yarışma falan yapmıyoruz. Niye ben diyor.
Bunun adı ben değil mi?
Ha sen o yüzden diyor.
Tıs. Buna çok yakışıyor lan bu, biliyor musun?
Bu saç ona çok çirkin oldu.
Biraz güzel oldu. Ama tuvalete ihtiyacı varmış. Hadi sen bir sıç. Tövbe tövbe arkadaşlar. Küfür etme.
Bu arada arkadaşlar küfrü çok fazla etmiyoruz. Yandaki külükten geldiği için külükte bayağı küfür ediyorlar bazı kişiler. Onlardan kopya çekiyor, o yüzden küfür ediyor.
Ediyor. Ve şarj olmuyor aga.
Çünkü ben çektim.
Niye?
Yanlış yaptılar.
Kötü niyetlisiniz. Oo, renkli piyano çıkardım. Resim takımı çıkardım.
He, bana ne?
Çok iyi değil mi lan? Etrafı parlıyor bir de. Bence özel bir şey.
Özel
Oo! Göstermem, çok güzel bir şey.
gördüm Ahmet'e.
Otobüs.
Hani bakayım. Yalan.
Kandırdım. Neyse bandırdım.
Bandırdım diye de arkadaşlar kendisi uydurdu.
Kandırdım bandırdım. Uyduruyorum ya. Oo. Ba.
Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe maçı varmış.
Oo. Ya çok iyi şeyler çıkıyor lan. Pirinç lavabo takımı böyle biraz çıldırabiliyoruz arkadaşlar. Oy. Ne lan? Aa, peynir sevmem ben. Başka kaldı mı? Yok, bitti bitti.
Fenerbahçe Karagümrük'ü 2-1 yeniyormuş bu arkadaşlar.
Dinleyin.
Twitter'da maç yapıyor. Twitter'dan atışmalar başlamış. Şöyle iki kez kırılmadan döndürdüler.
Tamam anladık.
Bir Başakşehir TFF şikeli maç.
Ses sıçtı mı lan? Ne diyor?
İki Karagümrük şaibeli maç.
Arkadaşlar ben niye kıyafet alamıyorum Allah aşkına? Cidden kıyafet alamıyorum. Bunu alsam.
Arkadaşlar
Şunun altına Hank yakışırdı lan. Şuna Hank yakışırdı. Hank.
biz şey yapacağız. Galatasaray olarak, Galatasaray ailesi olarak yapacağımız bundan sonraki maç Galatasaray Kasımpaşa maçı yarın saat 16.00'da, yani 4'te.
Saat 4'te Galatasaray maçı var. Bu arada Furkan demişim. Ahmet bayağı dakika olmuş.
Bence 15 dakika az ya.
Kaç dakika? Yayın mı yapalım bir saatlik?
Kaç dakikaya gider? Bir yarım saate gider veya 20 dakikaya. Ben de öyle oluyordu. Ve paket açılımına devam ediyoruz.
Biraz silah oyunlarına yapalım arkadaşlar. Araba oyunlarına daha çok yapıyorum.
Ve arkadaşlar araba oyunlarından sonra silah oyunlarına başlayacağız. Bir serimiz oldu arkadaşlar artık.
Aynen.
Serimiz karışık oyunlar. Arkadaşlar bazı karışık oyunlar oynayacağız. Ne bileyim Tom oynayacağız. Silah oyunları oynayacağız. Araba oyunları oynayacağız. Polis oyunları oynayacağız. Türlü türlü aklımıza gelen bazı güzel oyunları oynayacağız. Ve çizgili yemek takımı çıkardım ben iyi.
Her türlü mallık ve her türlü oyun bizde var yani. Kanalımıza o yüzden abone olun.
Evet. Ne bileyim arkadaşlar kovalamaca oyunu.
He, bunu gerçek olarak yapmayacağız değil mi? Gerçek hayatta yapmayacağız.
Gerçek hayatta değil. Normal Play Store'da da var ya şöyle bir tane şu sarı oyun.
Dijital dünyada yapacağız. Ha, Templar.
He, Templar.
Temple Oğlum üstüne.
Acayip sıcak tutuyormuş dediğin gibi lan bu yorgan. Yani battaniye. Oo, üşümüştüm arkadaşlar ya.
Çünkü oğlum 4 kalın, 4 kalın.
Tamam. Yemek yerine gidiyorum.
Bu arada arkadaşlar bana davet edebilirsiniz Instagram'dan. Instagram hesabım HamzaGS66.
Yalan mı söylüyorsun?
Instagram'ım var.
Yalan mı söylüyorsun?
Yo.
Yemin et.
Vallahi. Vallahi da billahi da.
Oo.
Instagram'ım GS Hamza 66 GS Hamza 60. Lan ben ne diyorum, kafam karıştı.
Hamza GS 66.
Hah, aferin. Hayır be. GS Hamza 66.
Tamam dediğini takip edin. Ve bir tane sitelerden oyun oynuyor bu arkadaşlar.
Evet.
Şu an garip bir tane oyun oynuyor benim bilmediğim.
Iron Shot arkadaşlar.
Öküz geliyor. Yok kurtmuş lan.
Hop. Bak şimdi.
Oo, öldü.
Ha. Ağzını kırdıklarım. Ölmedim ki. Şuradaki sucuk kadar canım var.
Sucuk <laughs> Neyse. Hemen futbola gidiyorum.
Futbol mu oynuyorsun?
Evet.
Ya.
He, futbola gittim dedim. Evet. Oo, denizci üniforması çıkardım bir de üstüne.
Oha, madenci geldi. Oduncu pardon.
Tamam deneyelim.
Instagram var arkadaşlar. Instagram'dan ben kızlara yürüyebiliyorum.
Tamam, sürekli Ahmet abim gibi futbol yapacağım. Eğer futbolda çok canım sıkılırsa öyle yapacağım.
Totem olma totem. Benim yaptığım her zaman totem. Ha, bana
Benim totemim de şu topun önündeki şu yıldızı. Hadi lan. Neyse boş verin.
çaprazı.
Pasta çıktı ama oradan hiç çıkmadı bildiğin.
Kafasını kopardım. <laughs> Önüme gelen dövüyorum arkadaşlar şu anda.
Boya kalemi çıkardım.
Ha, saçma bir şey. Lan ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyorum. Anam. Öldüm öleceğim.
Arkadaşlar bu video sanırım 23 veya 25 dakika olabilir.
Arkadaşlar yani kanalın rekor videosunu yapacağız ya. Bir saatlik video yapacağız. Değil mi?
Herhalde.
Değil mi Furkan? Allah ben bu çocuğu niye Furkan'la karıştırıyorum? Arkadaşlar bu arada ben yani siz ben nereden ne sayın biliyor musunuz?
Mal sayın. <laughs>
Ben dünyanın en iyi kalecisi olabilirim.
Ve piyano çıkardım bir tane daha.
Parkta beni şey yapamıyorlar. Bölüşemiyorlar. Biraz patır konuşuyorum ama dişlerim 30 dişim var. Normalde 32 olmasının 32 normali 32 yani. Bir türlü konuşamadım.
Neyse. Ve arkadaşlar bir iki kere daha paket açıyoruz ve bitiyor. Lütfen like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun sonuna yaklaştık. Geldik bile.
Bu arada ben arkadaş olarak, ben kuzeni olarak bunun kanalına abone değilim. Bu nasıl millette abone alıyor ya?
Birisi abonelikten çıkmış. Hangi?
Şerefsiz.
Evet. Niye kanalımdan çıkıyorsunuz lan? <laughs>
Eğlenceli değilsin çünkü. İçerik üretemiyorsun. Yetenek yok.
Pek değil yani. Neyse hemen şunu.
Yalan mı arkadaşlar? İçerik mal gibi içerik üretti. Seriymiş.
Ben serimi üstte yazamıyor muyum? Sadece alta mı?
Ne dediğini anlamadım.
Sadece alta mı yazacağım?
Neyi?
Seriyi.
Yo.
Yerine açıklamaya koyuyorum.
Koy. Serinin adı falan koy.
Ve arkadaşlar video burada bitti. Lütfen like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Benim Instagram adresimi açıklamaya koyacağım, tamam.
O tamam arkadaşlar ve video burada bitti dediğim gibi. Lütfen like atın, abone olun, bildirimleri açın. Seviyorum. Bay bay.
Bu çocuk gerizekalı.